Hepinize sevgiler arkadaşlar. 23 Ağustos Pazar günündeyiz. Cumartesiyi pazara bağlayan gece yarısından sonra ayın sırasıyla arkadaşlar Plüton, Mars ve Satürn'le stresli etkileşimleri kesinleşiyor. Astrolojinin 3 kötücül gezegeni Plüton, Mars ve Satürn, Ay üçüyle de stresli etkileşimler yapıyor olacak. Dolayısıyla duygusal anlamda dengeyi bulabilmemiz oldukça zor olabilir. Biraz öfke patlamaları, kısıtlanmış hissiyatları veya hani o içimizdeki arzu ettiğimiz şeyleri tutkuyla böyle zorla elde etme çabaları biraz ağır basabilir. Kontrolümüzü kaybetme riskimizin yüksek olduğu bir gece olacak arkadaşlar. Gece geç vakitlerde bu etkileşimlerin ortaya çıkıyor olması aslında çok da kötü değil. Belki biraz depresif bir ruh hali, belki biraz da kabuslu bir gece yaşamamıza sebep olabilir. Son etkileşim sabah 7 sularında Satürn'le stresli şekilde gerçekleşecek ve Ay bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor arkadaşlar. Pazar günü 13:15'e kadar da bu şekilde kalacak. Dolayısıyla aslında pazar günü sabahtan halletmeniz gereken, sonuca bağlamanız gereken bir takım iş ve meseleler varsa biraz havada kalabilir, o işler askıda kalabilir. Şart ve koşulları fazla zorlamak pek bir fayda sağlamayabilir. Saat 13:15 itibariyle ise Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Akrep Burcu'nda Ay düşük olduğu pozisyonda aslına bakarsanız içsel anlamda huzursuzluk verir. Duygusal anlamda kendimizi biraz daha baskı altında hissedebiliriz. Huzur ve konforu elde etmek bizim için önem kazanır ama hani bunu nasıl kazanabilirim ben diye stratejiler geliştirme yoluna gidebiliriz. Bunun için de karşımızdakileri manipüle etme eğilimi, onları kendimizden uzak tutma eğilimleri biraz ön plana çıkabilir. Biraz şüpheci yaklaşırız herkese. Karşımıza çıkan konu, olay, kişi neyse hep böyle altında başka bir sebep var. Bu böyle dedi ama aslında ne demek istedi? Bu böyle buradan acaba arkadan buraya mı varacak? Böyle sürekli böyle bir şüphe, böyle hafif bir paranoya trip söz konusu olabilir Ay Akrep Burcu'nda olduğu zamanlarda. Ama diğer taraftan hayal gücü ve yaratıcılığımız oldukça etkili çalışır. Hislerimiz, içgüdülerimiz oldukça güçlü çalışır arkadaşlar. Onlara da güvenmemiz gereken bir süreçte olduğumuzu hatırlatayım. Öğlen 14:30 sularında Ay ile Güneş arasındaki pozitif etkileşim devreye giriyor. Dolayısıyla bu hani içimizden geçen sesle aklımızdaki sesin ahenkle çalışması, bu sayede etkili kararlar alma durumu söz konusu olacaktır arkadaşlar. Duygusal anlamda, ruhsal anlamda biraz daha kendimizi iyi hissettiğimiz bir süreç olacaktır. Pazar günü başka bir etkileşim yer almıyor. Umuyorum güzel bir pazar günü geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.